Vallahi bu romantik manyak triplerle evlilik mevlilik olmaz, ben sana söyleyeyim.
Sevgililer Günü rüzgarını arkasına alan bir başka film de Balayı.
Ne düğünü ya?
Uğur, maddi açıdan hiçbir sorunu olmayan üst düzey bir iş adamıdır.
Evet mehmet demedim ki ben sana.
Yeni tanıştığı oyunculuk yapan Gül'e kısa bir süre sonra evlenme teklif eder.
Şapşal, burası Türkiye. Niye kandırıyorsun kendini?
Gül başta bu teklife anlam veremez ama daha sonra onunla evlenmeyi kabul eder.
Ya kafam basmıyor mu?
Çift birlikte içinde kimsenin yaşamadığı bir köye balayı için gider. Uğur, balayı için detaylı bir organizasyon yapmış ve köyü boşalttırmıştır.
Yemeğini yiyeceğim diye barıştığımızı zannetme sakın.
Uğur ve Gül doğayla iç içe, sessiz ve sakin terk edilmiş yerde baş başa vakit geçirmeye başlarlar. Birbirlerini çok da iyi tanımayan yeni evli çiftin arasındaki gerilim zamanla artar. Uğur, Gül'ün kendisinden bir şey sakladığından emindir ve bunu ortaya çıkarma konusunda kararlıdır.
Hapis süresinin bitmesine tam 14 gün kaldı.
Birbirleriyle ilgili yüzleşecekleri gerçekler ilişkilerini sorgulamalarına neden olacaktır. Filmin başrollerinde Seda Tosun, Emre Kılıç ve Bertan Ceylan var.